Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere yeni tasarladığım tığ işi en kolay lale anahtarlık modelini anlatacağım. Gördüğünüz gibi rengarenk çalıştım. Video altına hangisini beğendiyseniz yazın. Çok merak ediyorum. Ben burada en çok sarı rengi beğendim. Şöyle modelimizi yakından görelim. Gördüğünüz gibi çok şık, çok gösterişli bir model. Yapılışı da oldukça kolay. Umarım sizler de sever, benimle beraber örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsiz, videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesinde tıkladığınızda tümü yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sizlerden bol bol yorum ve beğeni bekliyorum. Destek bekliyorum kanalıma. Sizler beni motive ettikçe ben de yeni modellerle karşınızda olacağım inşallah. Modelimiz için iki renk iplik kullandım. Lif ipiyle çalıştım. Sizler diğer örgü ipleriyle bu modeli örebilirsiniz. Daha kalın bir iplik tercih ettiyseniz o zaman burada trabzan yaptığımız yerleri çakma trabzanla ya da sık iğne ile örebilirsiniz. Videoda daha anlaşılır olması açısından lale bölümünü açık pembe iplikle öreceğim. Yaprak bölümüne fıstık yeşili iplik kullandım. Tığ numaram iki numara bir virgül yetmiş beş milimlik tulip tığ. Anahtarlık ördüğümüz için anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. Bu anahtarlık aparatlarını hobi ve takım malzemeleri satılan yerlerden uygun fiyata temin edebiliriz. Bu aparatları kapatmak için karga burun kullanıyoruz. İç kısmını doldurmak için boncuk elyaf kullanacağız. Evimizde boncuk elyaf yoksa pamukla da doldurabiliriz. Ayrıca dikmek için kalın girişli bir iğne kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi açık pembe ipliğimizi alalım. Modelimizin yapılışına geçelim. Yapılışı için açık pembe ipliğime toplamda yirmi adet zincir çekiyorum. İpliğimize yirmi adet zincirimizi çektikten sonra tığımızın başına doluyoruz. on sekizinci zincirimize geliyoruz. Yani geriye doğru iki tane zinciri atlıyoruz. Üçüncü zincirimize trabzan oluşturacağız. Bu şekilde iki çekmeli trabzan yaptım. Tığımın başına doluyorum. Yan taraftaki zincire geliyorum. Trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Diğer zincire geliyorum. Trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde her zincirin içine bir adet trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim.
Sıra sonuna kadar her zincirin içine bir adet trabzan yaparak devam ettik. Burada saydığımız zaman on sekiz adet trabzanımızın kalması gerekiyor. Çünkü başta iki tane zinciri atlamıştık arkadaşlar. Buradayken üç adet zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Tığımın başına doladım. Bu kısma değil, şöyle gösterelim. Trabzanın tepesine değil, şöyle yan tutuyorum. Burada görüyorsunuz ilmekler var. iki adet ilmeğimiz var. Daha yakın gösterelim. Bu bu tarafta, bir de diğer tarafta. Diğer taraftaki ilmekten geçiş yapıyorum. Bu kısma iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Yine tığımın başına doladım. Burada ikili ilmeğim var. Diğer ilmekten geçiş yapıyorum. Karşıdaki ilmekten bu şekilde trabzan oluşturuyorum. Hep karşıdaki ilmeğe trabzan oluşturarak devam edelim arkadaşlar. Tekli trabzanlar yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar tekli trabzanlar yaparak devam ettim. Sıra sonunda son trabzanımı gördüğünüz gibi zincir bölümüne yaptım. Saydığım zaman on sekiz adet olması gerekiyor. Her sırada sayalım, daha düzgün bir görüntü olsun. Her sırada on sekiz tane trabzanımız olacak. Burada üç adet zincirimi çekiyorum. Yine modelimi döndürüyorum. Tığımın başına doladım. Modelimi bu şekilde tutuyorum. Gördüğünüz gibi burada ilmekler var. iki tane. Şöyle gösterelim. Buradaki ilmekten değil de şöyle daha yakın göstereyim. Bu ilmekten değil arkadaşlar, karşıdaki ilmekten geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Bunu almıyorum. Bu kısımdan geçiş yapıyorum. Trabzan oluşturuyorum. Yine aynı şekilde önümüzdeki ilmeğe geliyorum. Trabzanın tepesindeki bu kısımdan değil, diğer kısımdan geçiş yapıyorum. Böyle devam ediyorum. Toplamda on iki sıra öreceğiz arkadaşlar. on iki sıra aynı işlemle devam ettim. Her trabzan tepesine bir adet trabzan yaptım. Diğer ilmekten alarak devam ettim. Bu şekil oluştu. Lastik gibi görüyorsunuz. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sırayı tamamladık. Burada bir adet zincirimi çektim. Makasla ipliğimi keseceğim ama biraz uzun bırakacağım ipliğimin ucunu dikeceğim için bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Makasımı alıyorum. İpliğimi kestikten sonra ilmekten bu şekilde geçiriyorum. Çıkardım tığımla. İğneme takacağım. İpliğimin ucunu iğneme taktım. Şimdi devam ediyoruz. Modelimizin arka yüzü burası, ön yüzü burası arkadaşlar. Arka yüzünden çalışacağız, dikeceğiz. Arka yüzünü görüyorsunuz. Böyle tutuyorum.
Şöyle ikiye katladım arkadaşlar. İpliğimizin ucu buradaydı. Yine aynı yerden geçiş yapıyorum. Karşı tarafa ucundan görüyorsunuz, ilmeğinden geçiş yaptım. Bu şekilde dikiyorum. Birbirine denk gelen ilmeklerin tepelerinden geçiş yapıyorum. Sıkıca dikiyorum. Bu kısma kadar dikerek devam edelim arkadaşlar. Dikiş yaparak bu kısma kadar geldim. Gördüğünüz gibi ipliğimin ucu burada. Buradayken yine dikiş yapacağız. Şöyle gösterelim nasıl diktiğimizi. Şöyle bir trabzan atlıyorum yandan. Böyle terleme işlemi yaparmış gibi bir iç kısma, bir dış kısma geliyorum. Böyle dikiyorum arkadaşlar sıkıca. Burası lalemizin alt kısmı olacak. Yine devam ediyorum. Bir iç kısma, bir dış kısma böyle sıra sonuna kadar geldim. Böyle çektim, büzüştürdüm gördüğünüz gibi. Açılma olmasın diye karşılıklı geçiş yapıyorum. Uç kısımlarından, ilmeklerinden geçiş yaparak dikiyorum. Dikiş işlemini tamamladık burada arkadaşlar. Lalemizin alt kısmını dikmiş olduk ters taraftan. Şimdi modelimizi çeviriyoruz. Ön yüzünü şöyle parmağımızla çevirdik. Ön yüzü burası. Buradayken iplik ucumuzu nereden geçiriyoruz? Hemen gösterelim. Dikiş yaptığımız yer burasıydı. Buraya geliyoruz. Şöyle aşağıya doğru dört tane trabzan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanımızın bu noktasına geçirdim. Gördüğünüz gibi iplik ucumuz içeride kaldı burada. Buradan geçirdikten sonra içine elyaf dolduracağız. Beraber dolduralım. Elyafımı aldım. Parmağımla bu şekilde iç kısma doğru dolduruyorum. Çok ağız kısmına gelmesin arkadaşlar. Bu şekilde dursun. Elyaf bölümü dikeceğiz çünkü. Elyafımızı doldurduk. Ağız kısmında görüyorsunuz bir kısım boş kaldı dikeceğimiz için. Dördüncü trabzanda kaldı iğnemizin ucu. Buradayken yine trabzanın ön kısmına batıyoruz. Bir iç kısmına, bir dış kısmına batarak terleme işlemi yaparmış gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dikiyoruz.
Baş kısmına kadar terleme işlemi yaparmış gibi diktim arkadaşlar. Sıkıca şöyle bastırıyorum. Parmağımla aşağıya doğru da elyafı itiyorum. Bu şekilde terledim gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde devam ediyorum. İğnemin çıktığı yerden bu tarafa geçiş yapıyorum. Yine aynı yerden batıyorum. Diğer taraftan terleme işlemine devam ediyorum. Açılma olmasın diye sıkıca dikiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst kısım büzüştü. Bu işlemi tamamladıktan sonra iğnemle geçiş yapıyorum son kez. İç kısımdan böyle dışa doğru geçiş yaptım. Tekrardan bir kez daha geçiş yapıyorum. İpliğimin ucunu burada kesiyorum. Lalemizi oluşturduk. Şimdi alt kısmındaki yeşil bölümü, dalı ve yaprakları yapalım. Yeşil renk ipliğimizi alalım, devam edelim. Yeşil renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Kolay bağlantı kurabilmek için. Modelimi bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru görüyorsunuz yukarı kısmı. Böyle döndürüyorum. Alt kısmına geliyorum. Burada sıralarımız var. Şöyle gösterelim. bir, iki, üç böyle gidiyor arkadaşlar. Trabzan sırası. Tam uç kısmına gelen yere. Mesela bu sırada bu kısma geliyorum. Bu trabzana ipimi sabitliyorum. Herhangi bir trabzana da sabitleyebilirsiniz. Burada sabitleme işlemi yaptıktan sonra iki adet zincir çekiyorum. Bunu ilk çakma trabzanım sayıyorum. Diğer sıraya geçiş yaptım. Yan taraftaki sıra görüyorsunuz. Yine yan tarafına denk gelen trabzana geçiş yapıyorum. Çakma trabzan oluşturuyorum. Bütün ilmeklerin içinden geçiş yaptım. Tekrardan gösterelim. Tığımın başına doladım. Yan kısma sıraya geçiş yaptım. Trabzana bu şekilde bütün ilmeklerin içinden geçiş yaptım. Çakma trabzan oluşturdum. Tığımın başına doluyorum. Diğer sıraya geçiş yapıyorum. Uç noktasındaki trabzana geliyorum. Şöyle gösterelim. İpliğimizi şöyle atarsak daha net gözükecek. Dikiş yaptığımız yer burasıydı. Buraya çakma trabzan oluşturdum. Diğer sıraya geliyorum. Hizasındaki trabzana çakma trabzan yapıyorum. on iki sıra örmüştük. on iki adet de bu şekilde çakma trabzan olacak. Her sıraya bir tane çakma trabzan yapalım.
Sıra sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi her sırada, yani şöyle sayarsak bir, iki, her sıranın başında dikiş yaptığımız bölüme denk gelen trabzanın şöyle yandan içinden geçiş yaparak çakma trabzan yaptık. on ikiye tamamladık zincirle beraber. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar böyle geçiş yapıyorum. İlk boşluğa ilmek kaydırıyorum. Tekrardan çakma trabzan yapacağım. iki adet zincir çekiyorum. Her boşluğun içine şöyle gösterirsek önümüzdeki boşluğa geçiş yapıyoruz. Çakma trabzan yapıyoruz. Her boşluğun içine bir adet çakma trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Böyle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Toplamda on iki adet çakma trabzanım olacaktı. Sıra sonunda zincir bölümüne denk geldim. Buraya geldiğim zaman geçişimi sağlıyorum. Zincir bölümü boşluğundan ilmek kaydırıyorum. Şimdi eksiltme işlemi yapacağız. Bir adet zincir çektim. Tığımın başına doladım. Hemen önümdeki boşluğa geliyorum. Çakma trabzan arasına geçiş yapıyorum. İlmek çıkardım. Diğer boşluğa geliyorum. İlmek çıkartıyorum. beş tane ilmeğim var. Hepsinin içinden tek seferde ipimi geçiriyorum. Çakma trabzan yaparmış gibi eksiltme işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tığımın başına doladım. Yan taraftaki boşluğa geliyorum, ilmek çıkartıyorum. Tığımın başına doladım. Diğer boşluğa geliyorum. Şöyle gösterelim. Bu boşluğa da ilmek çıkardım. Hepsinin içinden geçiş yaptım. Her iki boşluğa eksiltmeler yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Hep eksiltme işlemi yapıyoruz bu sırada. Sıra sonuna kadar eksiltmeler yaparak devam ettim. Burada zincir olan bölüme geliyorum. Geçişimi sağlıyorum. İlmek kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi boşluk kapandı. Kapanmadıysa arkadaşlar şöyle karşıya da geçiş yapabilirsiniz. Sık iğne ile eğer eksiltme işlemi yapmak isterseniz tığınızın başına dolamadan eksiltme işlemi yapın. Yani hemen önümüzdeki noktaya batıp ilmek çıkartıp diğer noktaya batıp ilmek çıkartıp hepsinin içinden geçiş yapın. Burada çakma trabzan yaptığım için ben çakma trabzanla eksiltme işlemi yaptım. Sizler istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Karşı tarafa geçiş yapıyorum. Tam orta bölüme geldim. Gördüğünüz gibi. Lalemizin alt kısmını tamamladıktan sonra on sekiz adet zincir çekeceğiz. Böyle devam edelim. on sekiz adet zincirimizi çektikten sonra parmak ucumuzla baştan katlıyoruz. Aparata takacağımız bölümü oluşturuyoruz. Bu noktaya geliyoruz. Zincir bölümüne geçiş yapıyoruz sık iğne ile. Tekrardan sık iğne yapıyorum. on beş adet zincir çekiyorum arkadaşlar.
on beş zincirimi çektikten sonra bir önceki zincire gelip sık iğne yapıyorum. Açılma olmasın diye bu şekilde. Sonra zincirin beline sık iğneler yaparak devam edeceğim. Böyle sık iğneler yapıyorum. Buradaki kısımla on beş adet olacak. Buraya kadar devam edelim sık iğne yapmaya. Yaprak oluşturacağız. Sık iğneler yaparak bu kısma kadar geldim. Gördüğünüz gibi on beşinci sık iğnemi bu bölüme, yani boğum noktasına yapıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Bunu ilk çakma trabzanım sayıyorum. Tığımın başına doladım. Modelimi döndürdüm. Gördüğünüz gibi sık iğne boşlukları net olarak gözüküyor. Tığımın başına doladıktan sonra önümdeki boşluğa geliyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Bütün ilmeklerin içinden tek seferde ipimi çıkardım. Tığımın başına doladım. Yan noktaya geliyorum. Buraya da aynı şekilde çakma trabzan yapıyorum. Böyle devam ediyorum. Uç noktasına kadar, yani bu bölüme kadar gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. Toplamda on beş tane çakma trabzanımın olması gerekiyor. Son kısımda üç adet zincir çekiyorum. Buraya pipirik oluşturacağım. Son yaptığım çakma trabzanın tepesine geldim. Sık iğne ile batıyorum. Tığımın başına doladım. Diğer yöne çalışacağız. Bu tarafa arkadaşlar. Buraya geldim. Geçişimi sağladım. Çakma trabzan oluşturdum. Yan tarafa geldim. Yani çakma trabzanın karşısındaki boşluğa çakma trabzan yaptım. Böyle devam ediyorum. Aşağıya doğru gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar karşıda olduğu gibi her boşluğa bir adet çakma trabzan yaptım. Buradayken iki zincir çekiyorum. Aşağıya geliyorum. Bu kısma sık iğne ile batıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi diğer yaprağı oluşturacağız. Böyle tutuyorum modelimi. Şöyle bu noktaya geçiş yapıyorum. Daha net gösterelim. Buradayken arkadaşlar modelimiz böyleydi. Bu şekilde çalışmıştık. Buraya gelip boğum noktasına sık iğne ile ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra yaprağın ters bölümünü çeviriyorum. Böyle tutuyorum. Şöyle gösterelim. Buradan sabitledik. Modeli böyle tutuyorum. Toplamda on beş adet zincir çekiyorum. Burada yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Zincirimizi çekelim, devam edelim. on beş adet zincirimizi çektik. Gördüğünüz gibi yaprağımızın ters tarafı, ön yüzü burasıydı. Buradayken bir önceki zincire geliyoruz. on dördüncü zincire sık iğne ile batıyoruz. Bu ilk işlemimiz sık iğnemiz. Sonrasında zincirin beline sık iğneler yaparak aşağıya doğru geleceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Bu noktaya kadar gelelim.
Zincirin beline sık iğneler yaparak devam ettim. Aşağıdaki bölüme geldim. Burada nereye batıyoruz hemen gösterelim. Aparata takacağımız bölümü ayarladıktan sonra sık iğne yapmıştık. Boğum noktası oluşmuştu. O noktaya geliyoruz arkadaşlar. Tam buraya. Sık iğne ile batıyoruz. on beşinci sık iğnemizi oluşturduk. iki adet zincir çekiyorum. Bunu ilk çakma trabzanım sayıyorum. Modelimi döndürüyorum. Modelimin ön yüzünden çalışacağım. Gördüğünüz gibi yaprağımın ön yüzü. Tığımın başına doluyorum. Önümüzdeki sık iğne boşluğuna geliyorum. Buraya çakma trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Yan yere geliyorum. Çakma trabzan oluşturuyorum. Her sık iğne boşluğuna bir adet çakma trabzan yaparak uç noktasına kadar gelelim arkadaşlar. Tam bu noktaya kadar. Uç noktasına kadar çakma trabzanlar yaparak devam ettim. Burada üç zincirimi çekiyorum. Pipirik oluşturacağım. Son yaptığım çakma trabzanın tepesine geldim. Sık iğne ile battım. Tığımın başına doluyorum. Hemen önümüzdeki çakma trabzan karşısına, boşluğuna bir adet çakma trabzan yapıyorum. Diğer yanındaki çakma trabzan karşısına çakma trabzan yapıyorum. Bu boşluklara çakma trabzan yaparak devam ediyorum. Aşağıya doğru geliyorum. Her boşluğa bir adet çakma trabzan yapıyorum. Yani çakma trabzan karşısında bir adet daha çakma trabzan oluyor. Yaprağı tamamladım. Bu noktaya kadar çakma trabzan oluşturdum. iki adet zincirimi çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Şimdi boğum noktasına geliyoruz. Tekrardan şöyle gösterirsek arkadaşlar. Aparata takacağımız bölüm var. Bunun alt kısmına geliyoruz. Sık iğne ile batıyoruz. Bir zincir çektikten sonra makasla ipliğimizi kesiyoruz. Buradaki iplik ucumuzu modelimizin arka tarafına dönüp çakma trabzan aralarından tığımızla çekerek gizlemeye çalışacağız. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Gizliyoruz. Kalan iplik ucunu makasla keseceğiz. Lalemizi oluşturduk. Şimdi anahtarlık aparatına takalım. Anahtarlık aparatını aldım. Alttaki geniş halkayı karga burun yardımıyla açacağım. İki tane karga burun da kullanabilirsiniz. Penseyle de açabilirsiniz. Parmağımla tutuyorum. Bu şekilde açıyorum. Aparata takacağımız bölümü oluşturmuştuk. Şöyle geçiş yapıyorum. Karga burunla sıkıştırıyorum. Kapatıyorum. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde olacak. Umarım sizler de severek, beğenerek benimle beraber örersiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki modelde, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.